Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda da Atatürk ilkelerine devam ediyoruz. Sıradaki ilkemiz halkçılık. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, halk bir milleti oluşturan çeşitli mesleklerin ve toplumsal grupların içinde bulunan insanlara diyoruz. Peki halkçılık nedir? Toplumu oluşturan bireyler arasındaki ayrıcalıkların ortadan kaldırılmasıdır. Herkesin kanunlar önünde eşit olmasıdır. Zaten ben halkçılığın anahtar kavramını en temel olarak eşitlik diyebilirim. Eşitliğin olduğu yerde halkçılık tamamıyla vardır. Halkın yararı, halkın çıkarı, sosyal devlet, doğrudan halkçılık. Şimdi halkçılık her türlü sınıf farklılığını reddeder. Yani eşitlik olduğu için sınıfsal ayrım. Köy, işte atıyorum köleler, orta sınıf, burjuva, soylu, daha da soylu, en soylu gibi sınıf ayrımı söz konusu değil arkadaşlar. İç barışı ve sosyal adaleti sağlamaya amaçlar babacım. Halkçılık ilkesinin temelinde eşitlik ve sosyal devlet anlayışı vardır. Eşitliği biliyorsunuz zaten, herkesin eşit olması. Sosyal devlet de halk, e, devlet yönetiminin halkın yararına bir siyaset izlemesi, halkın eğitim, sağlık, ulaşım, haberleşme gibi birçok ihtiyacını ücretsiz bir şekilde karşılamasıdır diyebiliriz. Şimdi halkçılık ilkesinin özelliklerine bakalım. Kanunlar önünde herkes eşittir arkadaşlar. Ki yani sen, senin baban milyonluk, senin baban fakir, ona göre kanun uygulanmıyor. Herkes eşittir. Halk arasındaki her türlü ayrımcılığa karşıdır. Birinci madde doğrultusundadır zaten bu. Vatandaşlar devlet kaynaklarından ve kamu hizmetlerinden yine eşit olarak yararlanır. İlk öğretimden üniversiteye kadar halka ücretsiz eğitim verilir. Ve eğitimde fırsat eşitliği savunulur. Yani herkesin aynı tür, aynı tarz eğitim alması diyebiliriz. Eğitim, sağlık hizmetleri ya da devlet hastanelerinde ihtiyacı olan devlet hastanelerinde ücretsiz sağlık hizmetlerinin verilmesi, halkın ihtiyacı olan altyapı yatırımlarının tümü devlet tarafından yapılması. Sosyal devlet ilkesini benimser halkçılık ilkesi arkadaşlar. Okul, sağlık ocağı, yol, elektrik ve su gibi hizmetlerin götürülmesi, bunlar karşılığında halktan herhangi bir para alınmaması sosyal devletle ilgili, bu da halkçılık ilkesinin bir gereğidir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi anahtar kavramlara dikkat. Bak birincisine ne demişiz? Eşitlik demişiz. Şuraya sosyal devlet demişiz. Özellikle bu ikisi arkadaşlar en önemli iki anahtar kavramdır. Atatürk'ün ifadeleri olur, inkılaplar olur. Bunlar arkadaşlar rahat bir şekilde bu anahtar kavramları bilirseniz ilişkilendirmeyi de daha kolay yapabilirsiniz. Ayrıcalıkların kaldırılması, dayanışma, topluma hizmet, sosyal adalet, sınıfsız toplum, kamu yararı, imtiyaz, vakıf, hukuk. İmtiyaz demek ayrıcalık demek. Mesela bunu bilerek koyduk buraya.
Ee, hiç kimseye imtiyaz verilemez. İmtiyaz neydi ya? Sahi neydi ya imtiyaz? Diye kalırsın. Onun için imtiyaz ayrıcalık demek, kimseye imtiyaz verilmemesi, yani ayrıcalık verilmemesi e, doğrudan halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Aşar vergisinin kaldırılması, çiftçi rahatlıyor. Bu çiftçiden alınan bir vergiydi. Bu vergi kaldırılınca çiftçide bir rahatlama oluyor. Çiftçi e, üretimi arttırıyor. Ki halkın yararına bir kanun. Yani vergi kaldırmışsın sonuçta. Azınlıkların Türk vatandaşlık kabul ederek ayrıcalıkların sona ermesi. Bak ayrıcalıkları kaldırıyorsun. İmtiyazları kaldırıyorsun. Soyadı kanunu. E, soyadı kanunu niye halkçılıkla ilgili? E, çünkü benim soyadım, atıyorum lakaplar vardı o zaman. A, Hacı, Hofa, Hafız, Hafız, <laughs> Hafız, Molla gibi e, lakaplar, unvanlar kullanıyorlardı. Bu da e, bana Kör Metin diyorlar, ona da Hacı Mustafa diyorlar, Molla Mustafa diyorlar. E, dolayısıyla bu da ayrıcalık bildirdiği için ayrıcalık bildiren unvanların kaldırılması, soyadı kanunun kabul edilmesi e, doğrudan halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Medeni kanunla birlikte kadın erkek eşitliğinin sağlanması, e, millet mektepleri ve halk evlerinin açılması ve buradaki eğitimlerin ücretsiz olması, sosyal devlet ilkesinin benimsenmesi, ilk öğretimin parasız ve zorunlu olması. Zaten bu sosyal devlet ilkesinin bir gereğidir. Dolayısıyla buradaki e, kavramlar, buradaki yapılan çalışmalar doğrudan halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Arkadaşlar halkçılık ilkesi hem cumhuriyetçilik ilkesinin hem de milliyetçilik ilkelerinin doğal bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Nasıl söyleyebiliriz? Yönetimde halka söz hakkı veriyorsun. E bu halkın yararına olan bir şey. Cumhuriyetçiliğin sonucu. E, milliyetçilikte de arkadaşlar e, din, ırk üstünlüğünü benimsemiyorsun. Herkesin eşit olduğunu söylüyorsun. O zaman o da halkçılıkla ilişkilendirilebilir. Dolayısıyla halkçılık ilkesini hem cumhuriyetçilik ilkesiyle hem de milliyetçilik ilkesiyle ilişkilendirebiliriz. E, bu iki ilkenin doğal bir sonucudur halkçılık. Sevgili arkadaşlarım, bu videomuz da bundan ibaret. Diğer videomuzda devletçilikle devam edeceğiz. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Yorum kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Soru çözmeye devam, çalışmaya devam. Motivasyonunuzu bozmayın. Aynen böyle devam arkadaşlar. Görüşürüz.